Salih Tuna bir yobaz sevgiyle karşılaştı. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki yolcu duraklarında öpüşen bir çifte bir kadıncağızın gösterdiği tepkinin üzerine nasıl da iştiyakla atladılar. Adeta hasret kalmışlar gibi. Gericilikle kuşatılmış olduklarını haykırmak için fırsat kolluyorlarmış gibi. Söz konusu çift bile teyzeleri yaşında gördükleri kadıncağıza bunların binde biri kadar tepki göstermemiş, çekip gitmişler. Lakin bunların dilinden düşmüyor. Kolektif itham için anında araçsallaştırdılar. Mesela Enver Aysever dostumuz öyle hale geldik ki gerici yobaz bir çağrı meşru kılan bir anlayış içindeyiz diye kaptırıp gitti. Artık ne alakası varsa. Oysa son derece münferit bir hadise. Zaten o durakta bekleyenler de uyarmışlar kadıncağızı. Görmek istemiyorsan yüzünü çevir diyen dolmuş, sana ne diyen de. Kadıncağız da buna mukabil feveran etmiş. Toplum içinde öpüşemezler diye başlayıp el ele tutuşuyorlar tamam, sarılıyorlar tamam, bir de öpüşüyorlar. Sonra ne? Edepsizlik diye bitirmiş. Bunların bir gazetesi bir günde kadıncağızın bu feveranını bir yobaz sevgiyle karşılaştı şeklinde haberleştirmiş. Ne yaratıcı zeka ürünü, ne müthiş ironi zevki değil mi? Ne diyelim, Allah daha beter etsin. Kadıncağız o duraktakiler gibi sana ne diyebilir veya anakronik bulup gülüp geçersiniz, yobaz diye yaftalamak da nedir? Kadıncağız sonra ne edepsizlik demekle bu işin veya bu tarz özgürlüklerin ölçüsü ne, nereye kadar diye soruyor aslında. Geçen sene Bebek sahilinde bir çift aşk yaparken görüntülenmişti de bu beden benim, nerede, nasıl, kiminle ne şekilde, sana ne Tayyip diyenleri arkalayan endişeli modernler bu ne ahlaksızlık, ahlak elden gitti yolda feveran etmişlerdi. O vakit kimseciklerin aklına bir yobaz aşk ile karşılaştı demek gelmemişti. Aşk ile o işin ne alakası var demeyin. O kadıncağızın edepsizlik tesmiye ettiğine bunların magazin medyası aşk demiyor mu? Hayır yani, aşk yaparken yakalandılar en klasik manşetleri değil mi? O kadıncağız öpüşüyorlar, sonra ne edepsizlik deyince herkesin aklına sana ne demek geldi ya, peki nereye kadar bu böyle? Yani nereye kadar bize ne? Örneğin Bebek sahilindeki mahut hadiseye tepki gösterenlere neden sana ne veya sen de bakma kardeşim, yüzünü çevir geç diyen çıkmadı. Demek ki bir ölçüsü var bunun. Soru şudur. Ölçüyü kim, neye göre belirliyor? Dahası özgürlüğün ölçüsü nedir? Bakınız, İtalya polisi ülkelerini ziyaret eden ABD'li ünlü rapçi Kanye West'in eşi Bianca Censori'yi aşırı açık giyinmesi nedeniyle ceza alacağı konusunda uyarmış. Halkın içinde böyle giyindiği için 4 aydan 4 yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilirmiş. Peki aşırı açıklığın ölçüsü nedir? Benim bildiğim Bianca Censori'yi hiç de aratmayacak açıklıkta mebzul miktarda insan evladı her gün İstanbul'da arz endam ediyor. İtalya hangi ara insanların giyimlerine karışacak kadar yobazlaşmış onu hiç bilmiyorum. İroni zevki gelişmiş muhteremlerden AK Parti İtalya'yı da bozdu manşetini bekliyorum.